Merhaba sevgili dostlar, bir retro günlükleri videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü oyun konuğumuz Max Payne 3 olacak. Max Payne 3 diğer serilere göre, yani Max Payne 1 ve Max Payne 2'ye göre daha fazla eleştiri alan ve oyuncular tarafından sevilmeyen bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Bu oyun neden bu kadar çok sevilmedi? Benim nazarımda Max Payne 3 gerçekten efsane bir oyundu ve oynarken keyif aldım. Bazen kendini tekrar eden bir oyun olsa da slow motion hareketlerini yine entegre eden ve güzel sunumlarla, güzel hikayesiyle bize güzel bir oyun sunan oyun olarak benim nazarımda karşıma çıktı. Max Payne 3 Windows, Xbox 360 ve PlayStation 3 için 1 Haziran 2012 tarihinde piyasaya sunulmuştu. Rockstar Vancouver tarafından geliştirilen, Rockstar Games tarafından da yayınlanan 3. şahıs aksiyon nişancı oyunudur. Bu sefer bu oyunu Finlandiyalı geliştirici Remedy Entertainment firması yapmadı. Senarist Sam Lake tarafından da yazılmadı. Oyun diğer oyunların aksine Brezilya'da geçti arkadaşlar. Aynı zamanda da New Jersey ve Panama gibi Amerika'nın çeşitli bölgelerinde de geçti. Hikaye bu sefer çizgi roman tarzında değil, ara sahnelerle ön plana çıktı. Oyunda eksiklik şuydu. Oyunu oynarken ara sahneler çok fazla ve uzun oluyordu. Bu sebepten dolayı da eleştiri almış olabilir. Diğer oyunlardaki gibi slow motion hareketleri de gerçekten efsaneydi. Daha fazla slow motion hareketleri ve güzel hareketler sunulmuştu bize. Max'i yine James McCarthy seslendirmişti. Biliyorsunuz James McCarthy efsane bir Max Payne seslendiricisiydi. Maalesef ki aramızdan ayrıldı ve vefat etti. Onu da buradan anmış olalım. Gerçekten efsane bir seslendirmesi var ve hafızalarda yer edecek ve hiçbir zaman unutulmayacak. Maalesef ki yaşama gözlerini yummuş oldu. Oyunda GTA 4'te de kullanılan Rage ve Euphoria motoru da kullanıldı. Max Payne 3'te diğer serilere nazaran multiplayer özelliği de vardı. Çoklu oynama özelliği gerçekten bu da güzel bir detaydı. Şimdi oyunun hikayesine gelecek olursak, Max Payne 3'te olaylar Max Payne 2'den 9 yıl sonrasını konu almaktadır. Yorgun polis Max Payne, New York Polis Departmanı ile ilişkilerini kesip Brezilya'nın Sao Paulo kentinde zengin bir iş insanının özel güvenliği olarak çalışmaya başlar. Max Payne'in oyundaki asıl görevi ise Comando Sombra adında bir sokak çetesi tarafından fidye karşılığında kaçırılan patronu Rodrigo Branco'nun eşi Fabiana Branco'yu çetenin elinden kurtarmaktır. Oyunun asıl ana hikayesinin yanında hikaye flashbacklerle bir ileriye bir geriye doğru akmaktadır. Bu da oyuncuya Max Payne'in hikayesinin tüm inceliklerini ve geçmişini göstermektedir. Max Payne, Branco'nun eşi için istedikleri fidyeyi değiş tokuş etmek için çeteyle bir futbol stadında buluşur. Lakin statta Cracha Preto adında tanımadıkları askeri bir çete tarafından fidye baskınına uğrar. Hem Branco'nun eşi Fabiana'yı hem de fidye parasını kaybeden Max, bu noktadan sonra Fabiana'yı bulup çetenin elinden kurtarmak için kendisini büyük bir maceranın ortasında bulur.
Üçüncü oyunun hikayesi ilk iki oyundan farklı olarak çizgi roman konseptinde anlatılmadı. Oyun için bir anlatım entegre edildi. Rockstar'ın bundaki amacı oyunu bölmeden hikayeyi oyun içinde bir bütün olarak sunabilmekti. Camların kırılması, kanların fışkırması, eşyaların parçalanması ve tabii ki hedefine kadar takip eden geliştirilmiş kurşun kamera açısı aksiyonu hep zirvede tutmaya yardımcı olmakta ve oyundaki aksiyonun hiç durmamasına olanak sağlamaktaydı. Max Payne ilk iki oyunda kendini sağa sola atabiliyorken bu kez kurşunlardan kaçmak için kendini bir yere attığında çevre ile etkileşime girebilmekte, hatta omzunu ve elini destek olarak kullanıp düşeceği yerden gelen darbeyi absorbe edebilmekteydi. Hikayesi gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Max ailesini ve çocuğunu kaybetmişti. Daha sonra ikinci bölümde ise sevdiği, bir şeyler hissettiği arkadaşı Mona Sax'ı da kaybettikten sonra artık New Jersey'de bir hayatının olmadığını anlamıştı. Ondan dolayı da yavaş yavaş bu mesleği bırakması gerektiğini ve buralardan gitmesi gerektiğini düşünüyordu. Öyle de yaptı. Max bıraktı ve gitti. Aynı zamanda bir etkisi de vardı arkadaşlar. Polisliği bıraktıktan sonra New Jersey'nin en güçlü mafya babası olan Anthony DeMarco'nun oğlu Tony Max'le bir barda görür ve yanına gider. Tabi Max polisliği bıraktığı için Tony onunla dalga geçmeye başlar. Tony bunu fırsat bilmiştir. Max'i kızdırıp eğlenmeye çalışır. Bu sıra barda bir kadın vardır ve bardaki kadın Max'i Tony'ye karşı savunur. Max'i rahat bırakmasını ister. Fakat Tony kadını dinlemez ve sert bir tokat atar. Tabi Max bunu görünce durur mu? O da öfkesine yenik düşer ve ünlü mafya babasının oğlunu bir çırpıda öldürür. Tabi bu olaylar gelişirken Max'in yanında eski arkadaşı olan Passos da vardır. Passos da Max'i ikna edip bu şehirden terk edip bir iş almaları gerektiğini söylediği için onu da ikna eder ve buradan kaçmaları gerektiğini söyler. Max tabii ki New Jersey'de artık duramayacaktır ve kaçmak zorunda olacaktır. Aslında kaçmasının bir sebebi de bu olayların gelişmesidir. Oyunun mekanikleri gerçekten çok güzel. Söylediğim gibi sevmeyen arkadaşlar vardı ama gerçekten ben çok sevdim. Oyunda bir RPG'lik bekliyorsanız bunun için yanılacaksınız. Oyunda RPG yok. Max Payne'in kendine özgü bir oyun tarzı var ve bu oyun tarzını bozmamıştı o yıllarda. Çoğu oyuncu o tarzı bozmasını istedi. Bir harita belirlenmesini, açık dünya şeklinde bir oyun olmasını istese de Max Payne 3 o şekilde çıkmamıştı tabii ki. Bence oyunun o şekilde çıkması daha kötü olabilirdi ve Max Payne'in adına leke sürebilirdi. Aynı zamanda olaylar geliştikçe Max saçını kazıtmıştı arkadaşlar. Bu da çok eleştiri almıştı. Max'in saçının olması bir karizma belirtisi olarak gözüküyordu. Ama saçını kestikten sonra karizmasının gittiğini, özellikle saçını kesip değişik kıyafetler, renkli gömlekler giymesi karizmasına bir çizik attı diyebilirim. Ama genel anlamda benim en sevdiğim oyunlardan birisiydi arkadaşlar. Max Payne 3 benim nazarımda hiçbir zaman unutulmayacak. Eğer bir retro severseniz Max Payne 3'te illaki bir anınız vardır. Bu anının iyi veya kötü olması önemli değil, anı anıdır. Önemli olan bu tarz eski yapımları bir nebze de olsa yaşatabilmektir. Bugün biraz eskiyi yaşamış olduk.
Bu tarz içerikler için lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirim çanını da açın ki arkadaşlar ben video attığımda size bildirim gitsin, daha rahat ulaşabilin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.